Olsun. Değerli Hazirun, parti programımızda ortaya koyduğumuz anlayış, ilke ve prensiplerimiz ışığında sarsılmaz inancımız ve kırılmaz irademizle 12 yıldır siyaset sahnesinde milletimize, halkımıza hizmet ediyoruz. Bizim siyaset anlayışımızın öznesi insan, temeli adalet, merkezi inançtır. Siyasi serüvenimiz boyunca her daim hakkın emrinde ve halkımızın hizmetinde olduk. Hakkı söyledik, dik durduk. Günübirlik hesaplar peşinde koşmadan siyasetimizi dürüstçe yaptık, yapıyoruz.